Merhaba arkadaşlar, Master Mobile kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Aoi, yeni hero Aoi oynayacağız. Gerçekten çok hareketli bir hero. Normalde alt skill açmamız gerekiyor ama ben şu an orta skill açtım.
Only weaklings need help.
Yanlışlıkla bir anlık gaflet. Sesi biraz kısalım. Duvardan sekiyor bu hero. Aldığım itemleri de şöyle göstereyim ama ayakkabı tabii ki de her zaman gibi Hermes'in seçimi yapıyoruz.
This lucky bag is for Ari.
Hızlıca orman dönelim.
Whatever.
Bakın görüyorsunuz, çektiğiniz zaman duvarın arkasına direkt geçebiliyorsunuz.
First blood.
İnanılmaz hareketli, çok
I promise
An ally has been defeated.
zevkli oynaması, izlemesi de eminim öyledir. Gördüğünüz gibi bakın, duvara tutunup dönüyor etrafında ve duvarın içinden de geçiyor yani.
An enemy has been defeated.
Ne yapıyorsun kanka? İnşallah yardım ediyorsun. Aynen çaldın şu an. Amına koyayım çocuğu ya.
I'll tear you apart!
Bakın görüyorsunuz, dönüyoruz hop.
An enemy has been defeated.
İki dekimiz yok mu? Ulti de mükemmel zaten, bak gördünüz. Ulti geri atılarak
An enemy has been defeated.
veya ileri de atılıyorsunuz. Bakın bak şu hareketlere bak abi.
You have defeated an enemy.
Kafayı yiyorum oynarken.
An enemy has been defeated.
Bayağı iyi bir skorla kazanırız bu maçı.
Bag is for Ari.
Your team has destroyed a tower.
Hatta hedef ölmeden kazanmak olsun. Hemen bir abis keselim. Mid'e yardıma gidelim. Bakın şimdi duvardan sekmeyi gösteriyorum tekrar.
Ultimate.
I promise you, I'll find you, Mother.
Bu da gördüğünüz gibi yine bakın. Ama alt skill ile duvardan bazen geçiyor, genelde geçmiyor ama. Bakın mesela yakında duvarla birazdan göstereyim onu.
Onslaught.
Bir saniye şimdi karışmasın.
Only weaklings need help.
Bakın yine duvardan geçtik.
An ally has been defeated.
Gerçekten zevkli ya, bayağı zevkli.
I promise you, I'll find you, Mother.
Kaçmak, kovalamak kolay yani ya. Yetişirsiniz. Her türlü yetişirsiniz, her türlü de kaçarsınız bu hero'yla.
Bak şimdi ultiyi gördüğünüz gibi bu sefer adama doğru gidiyor. Tersi atarsanız adama doğru gidiyor. Adama doğru atarsanız geri doğru kaçıyor. Ona biraz dikkat etmeniz lazım yani. Şurada Gra yardım edelim bir.
When is this fight gonna end?
Ah be.
I'm bored to death.
Aa bak mesela şu an duvardan geçti arkadaşlar. Alt skill'le geçebildik duvardan.
Dragon Flash!
Red'i alalım. Mid'e doğru yol alalım.
Shut down.
Ama kalabalıklar. Baksanıza ya, var mı böyle bir hero ya? Gerçekten mükemmel. Arena of Valor'un bence en zevkli hero'su artık bu. Aoi. Acayip mobil bir hero.
I promise you, I'll find you, Mother.
Şimdi orada birkaç kez gitmiş değil mi?
Enemy ultimate.
Bu yukarı çıkmış, oraya doğru hareketlenelim biz de. Ya bak mesela şimdi geçemedim. O tam duvardan alt skill'le neye göre geçtiğini ayıkamadım arkadaşlar.
When is this fight gonna end? I'm bored to death.
Yeni bir video çekmeyi düşünüyorum. Kendi profilimi gösterdiğim. İşte kaç tane şeyim var, kaç maçım var. Hangi hero ile ne kadar oynamışım, hangi kostümler. Bak ulti gerçekten güzel ulti. Çok hasar vurmuyor sanki. Ya da o anki efektlerle falan göremiyoruz ama hareket olarak güzel. Kaçarken adama doğru giderken yani bütün hero kaçmak ve yakalamak üzerine. Tam bir ormancıya. Ve bu skill'i
You'll see how sharp my dragon in no
adama doğru attığınızda duvara gelmese bile adamı yavaşlatıyor. Bir gelir yani Joker'i gördük. Hop. Baksanız arkadaşlar ulti falan attıktan sonra ölmeyelim. Ah be. Vallahi son saniyede kurtulduk.
See how many more these claws can take down.
Ölüyorduk. 5-0-1. Skor çok iyi. Şu geçişlere falan baksanız arkadaşlar.
Bloodbath.
Yukarısı kalabalık. Mid'de Grak, free kill.
Your tower has been destroyed. Dominating.
6-0-1 olduk.
See how many more these claws can take down.
Bizim orman kalabalık. Neyse ultimiz var. Yaklaşalım.
Your team has destroyed a tower.
This lucky bag is for Ari. Whatever.
Can gel canı basalım. Şimdi alırız herhalde. Alsam mı? Neyse şu maviyi alalım.
When Is this fight gonna end? I'm bored to death.
Of, uzanamadık. Allah'ım yine uzanamadık. Hadi. Ay yine
Ally has been defeated.
8-0-1 arkadaşlar. O kalabalıklar, hemen kaçalım biz buradan.
Double kill.
Abi baksana ya. Böyle bir hero var mı ya? Alır mıyız?
Your team has destroyed a tower. Legendary.
Gördünüz mü bak mesela duvara çekiyordum. Duvara doğru giderken adama doğru gittim. Ya duvardan geçerken duvara doğru kendimi çekerken arada rakip gelirse rakibi stunlıyor.
An enemy has been defeated.
Dragon Claw!
An ally has been defeated.
Aa, tutunsak keserdik. Ultimiz de var. Daha tam alışamadım. Böyle mekanikleri olan bir hero'ya alışmak da kolay değil arkadaşlar.
An ally has been defeated.
Kesinlikle alın. Müthiş zevkli. Abisi kesip hemen aşağı gidelim.
An ally has been defeated.
Kratos has been Only weaklings need help.
Ya da mid'e gidelim. Zevkli ya abi, zevkli.
I'll tear you apart!
Ya mesela böyle tutundunuz ya arkadaşlar, o arada bir hero olursa hero'yu stunlıyor. Yoksa böyle dönebiliyorsunuz. Keser miyiz?
Your tower has been destroyed.
İyi kaçtık, iyi. Şurada bir B atalım. Vera geliyor ama beni arıyor mu bulamadı.
This lucky bag is for Ari.
9-0-1 arkadaşlar.
Whatever.
İyi skor. Bir de yani sıfır hesaptan oynamıyorum bunu. Öyle bir yanılgı da olmasın.
An ally has been defeated.
10-0-1. Şimdi bir de bunu keseriz.
Legendary!
Abi niye gelmedi Krixi ya?
An ally has been defeated.
Ultisini açtı adam. Krixi gelip bir stunlası öldürecektik ya.
Shut down!
Ama ultisi hem hızlı geliyor bunun, hem de gerçekten etkili ya. İnşallah. Ya kimse kuleyi tutmaya gitmiyor bak. Krixi'ye bak. Gitti adam.
Your tower has been destroyed.
Kötü öldük. Kötü.
Bak Lubu gene ultisini açmış bile. Mızrağından anlıyoruz onu. Yani hareketlerinden de belli oluyor.
Thinking of going against me?
Etrafında bir ışıltı oluyor. Mızrakta özellikle.
You'll die a horrible death.
Mızrağa baktığınızda anlarsınız zaten. Birazdan görürsünüz normal halini. Altta da kule veriyoruz.
Your tower has been destroyed.
Güzel. Hop yetişelim. Keseriz bunu. Abi bu nasıl hasar?
Don't think it's over yet.
Bu nasıl hasar ya?
I
You have been defeated.
Altına bakalım.
give.
Joker bizi, abi rakip bizi geçmiş ya altında.
Enemy has been defeated.
Şuna bak. 10'a 2 oynuyoruz. Joker 3'e 5. Ona rağmen kesiyor yani biz abi. Oyunun da saçmalığını sevmiyorum. Bir iki kere daha ölsem kaybederiz bu oyunu.
Thinking of going against me?
Koşalım bir de doğru.
You'll die.
Your tower has been destroyed.
Gördüğünüz gibi bakın yavaşlattı. Bir yere çarpmasa bile. Haberi de alıp hemen dönelim.
I'll tear you apart.
Abi size denesek mi? Aha adamlar zaten aynısıymış. Biz en iyisi kaçalım. Aha bunu keseriz beleş. Kaç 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 kaç.
You have defeated an enemy.
B atabilir miyiz? Yok. Burada B atabilir miyiz? Geliyorlar. Kaç kaç kaç.
An enemy has been defeated.
İşte kaçması kolay. Ama kesinlikle ölmemem lazım. Ölürsem kaybederiz arkadaşlar. Bak karanlık da gitti.
You'll see how sharp that.
Yakalayalım şu piçi. Yanlış yere takıldı. O da kaçtı vallahi. Bu kötü oldu. Buradan oyunu zorlarsak döndürürüz tekrar. Yoksa adamlar önde.
Your team has destroyed a tower.
Yakaladık piçi. Takım yavaş kalıyor benim yanımda. Sonradan geldikleri için sıkıntı yok. Orada fight dönüyor. Hemen girelim.
An ally has been defeated.
Ultisi de iyi vuruyormuş.
You have defeated an enemy.
Bye.
Kötü öldük ya.
Has been destroyed. An ally has been defeated.
Ölmesek iyiydi arkadaşlar.
Enemy double kill.
Vallahi oyun bitecek.
Enemy bloodbath.
Abi ultin varken niye atmıyorsun zamanında? Kesin vardı ultisi ya.
Enemy ultimate.
Abi altında harbi çok önde adamlar. Zor yani, dikkatli olmak lazım. 12'ye 3 oynamamıza rağmen kaybedeceğiz bu oyunu muhtemelen. 5'e 2 Lubu.
Thinking of going against me?
12'ye 3 bizi kesecek. Takımdan dolayı, Hero'dan değil ama arkadaşlar. Abi gittik tam ultinin içine oturduk ya, böyle bir şey olamaz. Kaç kaç kaç. Oha. O da öldü, oyun bitti. Valheim bu oyunu tutamaz arkadaşlar ya. Olsun, zaten bizim istediğimiz oyunu kazanmak değil, Hero'yu göstermekti. Ben gayet oynanışını, ne yapmanız gerektiğini gösterdiğimi düşünüyorum. Tabii ben de %100 hakim değilim. Ama abi yapmışlar ya bu sefer. Gerçekten yapmışlar yani. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.